PAF TV, kalitenin adresi alalım.
Turan'a
Tamam.
Evet Değiç, bu albüm süreciyle alakalı hislerin, duyguların.
Evet.
Sonunda çıktı.
<laughs>
Sonunda çıktı.
İyi ki çıktı kardeşim, iyi ki siz dinliyorsunuz.
Harbiden.
Biz yaparken bayağı uzun bir süre geçti, 4 yıl kadar. Bir şekilde ama yaptık.
4 yıl değil.
Kaç yıl geçti harbiden?
4 işte bak, mahalle turu falan 2022.
3.
Evet.
Tophaneli Kila 3 yıllık.
Daha söyle.
Şam'ın kepinin linkini istemişsiniz arkadaşlar. Türkçe rap, mixtape, merchleri hepsi yakında çıkacak.
Yakında. Mikrofon burada. Şu an kimin sesi net geliyor?
Merhaba. Tophaneli Kila.
Herkes bir konuşsun. Sen bir konuş canı.
Tophaneli Kila elinde
<laughs>
Mikrofon geldi mi durduramıyoruz amına koyayım. Direkt böyle kadar tokmaya başlıyor.
Bu albüm neden bu kadar uzun sürdü?
Neden bu albüm?
Bu albüm neden bu kadar uzun sürdü?
Neden bu albüm? Bir kere bu albüm nasıl başladı?
Rahat edemedim amına koyayım.
Bu albüm Tophane'de
İşte değil, rahat değil.
Aynen
otururken
Rahat değil kuzenim, anladın mı?
sikeceğim harbi. Bunu da alıyorum.
nasıl başladı bu albüm? Wiz Khalifa dinlerken falan başladı aslında yani. Fena eski şeyleri dinliyorduk. Sonra hani ikimizin de bu soundları yaptığını falan hani eskiden dinlediğini fark ettik. Sonra böyle takılırken bir şeyler yapalım dedik. Aslında hiç böyle bir albüm olsun fikriyle başlamadı yani.
Evet, yola hiç bir albüm fikriyle değil. Tamamen doğaçlama, yani her gün bir aradaydık. Biz bu arada D3'le de öyle tanıştık biraz. Ediz vesilesiyle, ama Ediz olmasa da illa tanışacaktık çünkü aynı sokakta oturuyorduk.
Aynen.
Evlerimiz gerçekten de karşılıklı.
<laughs>
Ve ilk başta <laughs> kader Allah bizim buluşmamızı istedi kardeşimle.
Ne kadar
Evet, komşu komşu külünün muhtacı oldu.
<laughs>
Ne alaka, ne diyor bu ya?
Ve bundan sonra sürekli gelişen bu süreç içerisinde zaten komşumuz yani adam.
Komşu komşu külünün muhtacı oldu. <laughs> Adam komşumuz.
<laughs>
Eyvallah kardeşim.
Sonra kardeşine doğru giden bir yolla her gün bir arada olarak zaten sürekli bir beat çalıyor ya da işte bir şarkı çalıyor. Biz de sonra çalan beatlere söz yaza yaza sonra kaydede ede elimizde bazı şarkılar birikti ve biz de sonra dedik ki bunları bir albüm haline getirelim.
Ama neden geç çıktı? Arkadaşlar biz sorumsuzuz.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Sen şunu yaptın, tamam mı? Sonra bunu yaptın. Hesabı.
Biz sorumsuzuz arkadaşlar. Zaten bir şarkı, bak bu şarkıların hepsi var ya, topladık yani, anladın mı? Eskiden neler yapmışız unutuyoruz da zaten. Bir tek kendimiz dinliyoruz, eğleniyoruz.
Evet.
Ya bir daha nasıl olur böyle bir şey? Bir 4, 5, 10 yıl
Çok zor olur.
Böyle albüm 10 yılda bir, 5 yılda bir gelir beyler.
beklemeniz lazım. <laughs> 10 yılda bir.
Öyle bize her sene 3 ayda bir albüm falan demeyin.
Ona göre dinleyin. Yavaş.
Albümde en sevdiğin parça ne Turan?
Benim albümde en sevdiğim parça Akçe on the Beat.
Edo.
Peki
Direkt. En çok dinlediğim de o oldu çıktıktan sonra.
çalıntı nakaratın hakkında yorumun ne?
Valla nakaratı neden çaldım?
Neden çaldın?
Niye böyle bir hırsızlıkta adın var mesela?
Öncelikle ben nakaratı çalalı çok oldu yani. Hani eski bir şarkı bu.
<laughs> Sen daha yayınlamadan ben çaldım. <laughs>
Benden önce ben çaldım. Benden sonra Şamil çaldı. Ben bir daha çaldım. Çok fazla çalma olayı var. Bahçıvan aşçı olayı gibi bir şey oldu bu. Ama çaldım yani.
21 Savage'dan.
Evet. Çok doğru.
Özellikle 21 Savage.
Özellikle 21 Savage'ın.
21 Savage'dan çaldım. Evet.
Herkes çalmış.
Ben Turan'dan çaldım.
Bu adam çalınca mesele mi oluyor beyler?
Benim falan bilmem.
Şamil de benden çaldı.
Bu böyle bir zincirleme arkadaşlar.
Böyle bir zincir bu. Ama ben gidip Şamil'e demem niye benden çaldın diye.
21 Savage zaten şey de demez ki kanka sen niye benden çal?
Bana dedi, bana dedi.
Dedi mi?
Niye çaldın dedi.
Ben anlaştınız zannediyorum o konuyla alakalı.
Dedi ki yani.
O ne anlaşması lan? Repertuardan açıklama yaptırdık ya.
Aa doğru.
Yazarken en çok keyif aldığınız şarkı neydi? Böyle başlayalım. Turan çok uzun cevap veriyor.
Oradan başla.
Turan avukattan başlasın.
Evet, ben konuşmayayım ya.
Kanka yazarken en çok ney? Unuttum.
Hangi şarkıdan keyif aldın?
Kanka yazarken en çok hangi şarkıdan keyif aldım? Hep değişiyor ama bak. Her yeni şarkı yazdığımda ha bu albüm için mi?
Albümde. Bu albüm için kanka.
Ha total için konuşmuyoruz.
Total için değil.
Kanka zaten 2 şarkım var. 3 şarkım var. Kaç şarkım vardı benim unuttum da.
<laughs> En çok Moonwalk yazarken de.
Kanka dur. Koli çok keyifliydi ya.
<laughs>
Koli bence. Benim olduğum zaten fazla opsiyonum kalmıyor ki kanka.
Tamam Koli senin neydi o?
Kanka benim de koli ya tam olarak
Senin de çok opsiyonun yok ya.
Ama favorimi de söyleyeyim.
aynen benim de koli.
Albümde benim favorim Mahalle Turu. Bence en top o yani.
Sağ sağ.
Eh.
Dinlerken en keyif aldığını ha.
Evet harbiden öyle.
O fena parçaydı.
Şamur sen en çok hangisini yazarken keyif aldın? 9 şarkıda varsın gerçi.
Ben vallahi nasıl yaptığımı hatırlamıyorum. Gerçekten hangi günler yazdığımı hatırlamıyorum.
Aynen, bu sorunun muhatabı siz ikinizsiniz birader.
Aynen öyle.
Ama en sevdiğim şarkı albümde bilmiyorum.
Akçe on the Beat'i Ankara'da yapmıştık hatırlıyorum.
Hepsi üvey çocukların gibi ha. İstemediğim çocuk.
Zaten Ankara'da çok attırdık albümü, orada yaptık gibi sanki.
<laughs> Hayır. Yo, bayağı seviyorum bu albümü.
Senin Orçu dayı. Şamur karar verene kadar.
Ben böyle yazarken en şey hissettiğim şarkı değil de birader. Yüz üstünü ben hastanede yazdım.
Hatırlıyorum, hatırlıyorum.
Aynen.
Neden hastanedeydin?
Aynen
Refakatçiyken yazdın değil mi?
Ha.
refakat kardeşimin bel fıtığı ameliyatına <laughs> refakatçi kaldım. Refakat koltuğunda yarısını, diğer yarısını da aşağıda polikliniğin önünde sigara içerken yazdım. Fena oldu.
Bayağı.
Helal.
Sen?
Benim Akçe on the Beat değildi.
Bura sen o nakaratı kaldıracaktın mesela.
Aynen kaldıracak.
Evet kanka bir hafta önce ama.
Hatırlıyor musun?
Hiç sevmediğim. Aslında tekrar alsam çok iyi olacaktı aslında benim kendi kafamda da. Ben ekstra sevmiyordum.
Mesela 4 yılda tek bak arkadaşlar sorumsuzluk mesela. Duydun mu?
Şimdi bununla bunun için
Ben var ya ateş...
O patlıyor.
4 yıldır.
Kanka o
bununla
4 yıldır.
patlıyor, yapma öyle, yapma öyle, yapma kanka.
<laughs>
<laughs> Kanka.
4 yıldır adam Tekrar almadı nakarat.
Bununla hiçbir alakası yok.
Kanka spam atanları banlasana.
Aynı nakaratın daha iyisini alamayacağımı düşündüm o sıralar ve Akça on the Beat.
Hangi nakarat?
Zaten 4 kelime ve çok kötü.
<laughs>
Kaydın kalitesi kötüydü yani.
<laughs>
O yüzden beğenmedim. Ama çıktıktan sonra bayağı sardı yani.
Benim herhalde Ateşi Yak'ı ben çok seviyordum. Ama niyeyse bir sonra bir şarkıya bir şeyler oldu bilmiyorum. Bir havası gitti şarkının.
Bence çok iyi Ateşi Yak.
Çok fazla dinlediyse belki sıkılır.
Katılıyorum yani, katılıyorum.
Bence manyak iyi şarkı.
Yok, demosunda bambaşka bir hava vardı. O mixiz Ateşi Yak'ı çok seviyordum.
Aa,
OG'sini paylaşacağız bu arada.
Karl Marx bayağı seviyorum Karl
Atın.
Bence de.
Marx'ı.
Strateji yaptı.
Başta Erman abi olmak üzere bütün ekibe teşekkürlerimi iletiyorum. Oz Venü'de bana çok büyük bir an yaşattığınız için.
Oo, bu evlilik teklif eden kardeşim.
Aa reis.
Birader ben şunu merak ediyorum.
Bize dediler ki biz İzmir'e gitmeden önce bize bir arkadaş dedi
<laughs> Yine soru cevap tersine döndü.
Esra Erol olduk amına koyayım.
ki ben evlenmek istiyorum, evlilik teklifi etmek istiyorum falan. Ben de dedim gel kardeşim et. Hani hiç arkadaşın tipini de görmemiştim. <laughs> Sadece bir şeyini de görmemiştim.
Harbiden nasıl bir şey birisi.
Ve sonra öyle bir arkadaş geldi ki hani bize kolpa mı sıkıyor? Gerçek mi? Onu oraya gidince yani bir tık kolpaymış gibi bir hava vardı yani ortalıkta.
Öyle iş havası verdi sana.
Ve biz de şimdi yapma da diyemedik.
Evet, dedikodu evet.
Sahneye çıktı arkadaş. Biraz garip bir an.
<laughs>
Eğer buradaki bu arkadaş o arkadaşsa lütfen söyle, evlendin mi? Gerçek mi değil mi?
Bro evlendin mi merak ediyoruz gerçekten. Orçi'ye soru.
Aha.
Yazdığı şarkılarda yaşanmışlık var mı? Varsa hepsi mi, yarı yarıya mı?
<laughs>
Kardeşim böyle bir şeyi dümenden yazamazsın.
Abi bilsen.
Eyvah.
Ben sana sadece öyle söyleyeyim.
Eyvah.
Böyle şeyleri dümenden yazamazsın kardeşim.
Şam'ın en sevdiği şarkısı nedir?
Ateş olmayan yerden duman çıkmaz.
Benim en sevdiğim.
Kendi en sevdiği şarkı.
evet. Albüm dışı daha iyi.
Bu benim değişiyor ya her dönem. Benim genel olarak sanatçılarda da değişiyor en sevdiğim.
Evet öyledir biraz.
Bu aralar en sevdiğim şarkım.
Şu anda.
Bilmiyorum, bu ara ben şarkı dinlemiyorum ya çok.
Ben söylüyorum, Sudan Pantolon.
Sen söyle. Ben var ya Lanet Ettiğimi çok seviyorum. Bu ara en çok Lanet Ettiğimi seviyorum. Peki tekken mi daha iyi müzik yaptığınızı düşünüyorsunuz, kolektif mi?
Kesinlikle tek.
Tek.
Ben de.
Ben tek çok konforlu oluyorum ya.
Tek ya.
Ben de tek. Ama kalabalık yapmanın da bir ayrı bir etkisi ve şeyi var yani.
Yani evet. Tekken daha deneysel şeyler yapabiliyorum.
Tekken.
Evet.
Doğal olarak.
Albümün Memphis olmasından neden karar?
Ha,
Yani neden Memphis albüm? Bunu soruyorlar.
Benim cevabım var buna.
evet.
Benim uzun yıllardır yapmak istediğim bir tarzdı zaten. Hani nasıl desem böyle 2-3 tane albüm yapmak istiyorduk. Hatta Berk abiyle de böyle çok bir şey yapmak istiyorduk. Bayağı da işte üzerine durduk. Yani bu sound'un şeyin.
Bir tane daha yapmak istiyorum hala böyle bir albüm ben.
Bence bak bu ara bu kadar adam bir araya gelip pisliğini dökebileceği böyle tek müzik türü. Bence Memphis.
Aynen, bir de öyle bir olayı da var.
Yani bu bizim bir araya gelip yapabileceğimiz buydu yani bence.
Aynen, buradaki herkesin okuyacağı bir sound diyelim yani.
Yani.
Evet.
Peki çok kritik bir soru geliyor abi.
Söyle.
Albümde içinize sinmeyen bir verse'ünüz var mı? Ben cevaplayarak başlayayım, benim var.
Ateşi yak mı senin?
Ateşi Yakın mix, yani unmixed versiyonunu çok fazla dinledim, o yüzden ona hiçbir şey diyemem hani artık.
Ateşi çok iyi lan.
Kesinlikle, ama bence Tophaneli Kilo verse'ümü çok daha farklı yapabilirdim.
Bence iyi ya Tophane.
Bilmiyorum, hiç içime sinmedi. O gün direkt yapmıştım ve o gün öyle kaldı yine bak.
Benim hiç öyle verse'üm yok.
Benim verse'üm yok zaten. Neredeyse.
<laughs> Ben senin Jet Life'takini çok beğeniyorum.
Yani bence okey.
Jet Life'de kuplem.
Aynen.
<laughs> Dört
O
O bir güzel bir de dört kardeşim fena harbiden.
cümle. <laughs>
Şiir amına koyayım.
Abi aranızda üretme konusunda en üşengeç kim?
Ya o ne demek ki?
Bence D3 ve Turan.
Seven ya.
Seven evet ya.
Bence hiç bilmiyorum.
Ben Seven'ı saymıyorum. Rapçi olduğunu unuttum. <laughs> Adam okuma.
Oğlum bölüm sonuçlara bak amına.
Stüdyoda görmüyorum adamı.
Bölüm sonuçlara bak amına.
<laughs>
Kanka çok büyük bir sessizlik, çok pis dönüyor.
Şamil'e bir soru geldi.
Ne?
Kanalın ismi niye PAF TV?
PAF TV. Bunun bir hikayesi var. Ben en yakın iki tane arkadaşımla eskiden rap dışında alakasız, zaten rap dışında çok az arkadaşım var. Onlar da en yakın arkadaşlarım da yani. <laughs> Mertcan'la Burak kardeşimle böyle bir atılım yapmıştık. Zamanında bir sürü tişört yaptık. Yıl 2019 falandı. Ondan sonra bir tişört markası yapmaya karar verdik. Adını da PAF yapmıştık. Ve sonra bir sürü tişört yaptık. Ama dolandırıldık. Bize o tişörtleri <laughs> yapan çocuk o kadar kötü yapmıştı ki 3. yıkamada falan gidiyordu.
<laughs> Eliyle çizmiş amına.
Ve biz de dedik ki harbiden direkt dedik ki bu tişörtleri yapmayacağız hani. O işten çok soğuyup orada bıraktık. Onları satışa da sunmadık tabii ki. Böyle bir anıydı. Ve o isim çok hoşuma gidiyordu benim. Sonra kanala isim düşünürken bunu bulduk.
Maestro albümü ne zaman?
Evet. O albüm şu anda tamamen bitmiş bir şekilde arkadaşlar ve kışın yayınlamak istiyoruz. Çünkü albümün bütün sound'u kış sound'u ve biz de Berk abinin ailesi de yani hepimiz bu şekilde düşündük ve bu yüzden bu şekilde ilerleyeceğiz. Ama onun dışında da yani Ölümsüz albümün dışında da elimizde en az 2-3 tane daha albümümüz var. Ve o albümleri de en iyi şekilde işleyip en doğru şekilde yayınlamak istiyoruz.
Haraman oldu.
Harama. <laughs> Haram bitti ve fena bir albüm oldu.
Haram oldu kardeş.
Ben dinliyorum sürekli.
Ben de dinliyorum.
Evet.
Evet bayağı iyi.
Ve bence benim yapmış olduğum, bilmiyorum ama kendimin en hoşuna giden işi Haram. Ama o da biraz kış sandı ve bu normalde bitmişti. Şu an atacaktım ama şu an değil. Biraz daha kışa doğru atmak daha mantıklı olarak buluyorum. Ve büyük ihtimalle önce sadece plak olarak çıkıp sonra belli bir süre sonra platformlara yüklemeyi düşünüyorum.
Bir ara çıkacak işte.
Arkadaşlar benim albüm aslında bitti. Çok da güzel de bir albüm oldu.
İşte.
Ama FL ya yeni bilgisayarıma kurmamıştım Waves'i. Tamam mı? Cracklemiştim. Yalan yok. MacBook'umda kaldı. Bak MacBook'umda kaldı gerçekten aldığım Waves.
Biraz su alacağım.
Ben de cracklemiştim birader.
Var.
Ondan sonra bir gün bir açtım FL'i, tık. Waves falan yazarken donuyor bütün projeler. Şu an Waves'den dolayı hiçbir şey açılmıyor. Ama hemen bu işi çözeceğim. Ve albüm sizinle. Bugün en kaçı? 20'si. 2 hafta sonra albüm sizle olacak. Söz. Yemin.
Yeah.
Her şeyin üstüne.
Camı kapatmalı mıyız ya?
Ve bu arada manyak bir albüm.
2 hafta güzel bir rakam.
Benim gerçekten eğer yayınlanmış olsaydı bu yıl en çok dinlediğim 3 albümün içerisinde olurdu yani
Benim de bu arada. Benim de.
Eyvah.
Spotify'da falan. Yemin ediyorum çok fazla dinledim.
Ben direkt albümü
Ve sizden çok biz bekliyoruz o albümü artık.
Şamil'e bir soru daha gelmiş abi.
Evet.
Hiç albümü niye kalktı?
Hiç zaten bunun zaten yapılırken bir gün kaldırılması üzerine yapılmıştı bu albüm. <laughs> Zaten yok.
<laughs> Amacını tamamladı hesabı.
Adını da bu yüzden hiç koymuştuk yani. Hiçlikte kaybolan bir şey gibi düşünün onu. O hiçbir zaman var olmadı ve gerçek değildi.
İşlevini yitirmiş eşya.
Sadece görevini yerine getirdi ve kendini imha etti.
Kendini imha etti kardeşlerim.
Yok oldu orada.
Hadi.
Abugat, en sevdiğin albümün hangisi?
En sevdiğim albümüm daha çıkmadı ya. Yaptım ama. Gelecek ya.
Çıkmışlardan en sevdiğin albümün hangisi?
Noel geldi albümü.
Yeni albümünün konsepti ne?
Dedektif soundları var. Dedektif temalı, gizemli öyle şeyler yazdım ya.
Ben bu arada arkadaşlar bu ara biraz dertliyim.
Plak dinliyorum.
Evsizim gerçekten. Askere gittim. <laughs>
<laughs> Tema bu.
Bu durumu anlatmak istiyorum size. Şu an evsizim. Bir evim yok, yurdum yok.
Bunu nasıl oldu? Askere giderken bir stüdyo açtık.
Nasıl oldu?
Nasıl oldu?
Stüdyo açtık.
Bir daha bir sus.
Sonra dedik ki tüm her ne var ne yok dedim, götürüyorum stüdyoya. Bir an önce orası şey olsun. Sonra askere gittim geldim. Sonra ev zaten bomboştu. Ondan sonra dedim bizimkileri görmüyordum, ailemi görmüyordum. Özlemiştim zaten. Bir ara dedim onların yanına gideyim. Dedim ve bir aydır ailemle birlikteyim ve evim bomboş. Kafamı toparlayıp nerede ne yapmam istediğimi karar verip bir yola girmek istiyorum.
<laughs> Soru ne amına koyayım?
<laughs>
Soruyu unuttuk.
Soru neydi amına koyayım harbiden?
Soru yok, ben içimi döküyorum harbiden.
Soruyu unuttuk.
Arkadaşlar o zaman
Kardeşim
Bıktım artık, bıktım ya.
ben de
O
dertleşiyor harbiden.
4 ay 5 aydır evsizim.
hatayı arıyor. Şeydeki hatayı arıyor.
Nereye taşınmak istediğimi bilmiyorum.
Timeline'daki.
Daralıyorum. Oraya gidince daralıyorum. Buraya gidince daralıyorum. Bir türlü karar veremedim.
Ne yapayım chat?
Günde 5 tane farklı fikir.
<laughs> Sen söyle chat.
Siz bana söyleyin. Tophane'den taşınmak istedim. Taşınamıyorum. Bağlanmış gibiyim. Garip bir dönem geçiriyorum.
Arkadaşlar bir de bilin bakalım Şamil'in komşusu olarak kim eşyalarını stüdyoya götürmüştür? <laughs> Kim bütün eşyalarını stüdyoya götürmüştür? Şu an evi Şamil gibi boştur, tahmin edin.
Yatağında oturup ocağın üstünde müzik yapıyor demek.
Ocak değil.
<laughs> Ocakta harbi pişiriyor.
Cooking, cooking.
Şimdi karton kutulardan masa yapmış kendine. Kutuları koymuş masası var.
Oo, medeniyet geliyor ha yavaş yavaş.
Yayınladım.
Arkadaşlar Seven albüm çıkartacak mı diye soruyorsunuz. İki bana iki çok yakında. Benden duymuş olun.
Pat!
İki bana.
İki bana.
<laughs> İki bana olacak.
İki bana.
Allah rızası için Fiyaka Collection nasıl bir mixtape ismi? Ben diyorum kardeşime, bence değil.
Bence bayağı çok iyi.
Bence çok iyi bir isim değil.
Bence de iyi, bence de iyi.
Bence çok iyi.
Sizce iyi mi kötü mü? Fiyaka Collection nasıl bir isim?
Bence çok iyi.
Arkadaşlar
Bence bayağı iyi.
Bence isim çok güzel, kapak.
Bence kapak da çok iyi.
Ee.
Arkadaşlar şimdi olayı anlatıyorum.
Evet.
Fiyaka Collection aslında Edirne'de bir dükkan. Benim her gün Edirne'de stüdyoya giderken gördüğüm. Fiyaka Collection'ın selam olsun onlara.
Buradan selam olsun hesabına.
Albüm kapağı da <laughs> sponsorum.
<laughs> Selam olsun.
Albüm kapağı da oranın logosunun normalde bir kadın bir erkek var yıldızın önünde. Ben erkek sevmediğim için iki tane kadın koydum. Onları temsil etsin diye ve tarzımı biraz daha temsil etsin diye. O yani. Olay ben albüm zaten çoğunu Edirne'de yaptım şarkıların.
<laughs> Erkek sevmediğim için.
<laughs> Ne soruyorlar başka?
D3 cap mi diye soruyorlar kanka.
D3 Atlanta Braves Cap.
Orçun abi farklı tarzlar denemeyi düşünmüyor mu?
Yıllardır farklı tarzlar deniyorum. Ne yapayım? <laughs> Kendimi mi değiştireyim moruk? Ben her sene başka bir sound yapıyorum amına koyayım. Dalga mı geçiyorum benimle?
Kendimi mi değiştireyim amına koyayım?
Şam Pitch gibi bir konser düşünüyor mu tekrardan? Evet düşünüyorum. Haram albümünü bu şekilde konserlerini vermek istiyorum. Yine Cenk Reis'le, yine Mali Reis'le, aynı bendimizle sahnede olacağız. Pop Mixtape 4 olacak mı? Evet olacak. Hatta şu anda bunun üzerine çalışıyoruz ve herhalde Haram'dan önce onu yapacağız.
<laughs> Çok iyi. Haram 3 yıl daha bekliyor sana.
Buna Şam ve Orçi nasıl tanıştı?
Oo.
Biz kuzenim biz 5 sene falan, belki 5 seneden fazla oluyor. Ben İzmir'deydim ama daha evdeydim yani, böyle stüdyoda değildim, Gran'da kalmıyordum. Sen de o zaman İzmir'e geldin tek. Daha böyle denolarla falan değil, tek başına geldin. Ertesi günde Ermo beni aradı böyle işte hani stüdyodayız hep beraber gel. Ben de o zamanlar çalışıyorum, haftalık iznim canı. Böyle gece vardiyasında çalışıyorum, sabah 8'de uyan, hani işten çıkmışım. Eve gidip duş almışım, üstümü değiştirmişim. Ermo diyor hani stüdyodayız gel, benim de izin günüm, hani bir daha ne zaman denk geleceğiz oturacağız. Dedim tamam Cano geliyorum. Gittim orada tanıştık. Ondan sonra biz bütün gün birader alkol falan filan içerek <laughs> bir kötü olduk.
Bizim Orçi'yle
Finalde birader Şamil karşımda, ben burada karşılıklı böyle kusuyoruz.
Bak böyle yuvarlak bir yerdeydik.
<laughs> Ejderha gibi.
Ben şu an hatırladım. Böyle yuvarlak bir yerdeydik. Aynı böyle Orçi ile karşılıklı oturuyoruz. Diğer insanlar da var. Alkol içiyorduk. Bir anda Orçu kustu.
<laughs>
Ben <laughs> bak tam ortaya tamam kanka.
Ama var ya sahneyi görmen lazım birader.
Bak harbiden. Orçu kustu kanka. Ben böyle döndüm diyorum ki bakmamam lazım, bakmamam lazım. Kusmuk görünce direkt kusuyorum. Bakmamam lazım. Kafamı şöyle bir yaptım.
Tak.
Öyle yapar yapmaz. Ben de kusmaya başladım. Ben kusuyorum, Orçu kusuyor. Ben karşılıklı böyle herkes gitti odadan. <laughs> Biz Orçu ile karşılıklı kusarak tanıştık kardeşimle.
Çok kusma be, öyle arada bir kustuklarımızı açtı.
<laughs>
Şamil Oymak Playboi Carti hakkında ne düşünüyor?
Ben
Oh.
Ben bu
Gerçek.
ben bilirim bunun
albümüne kadar sevmiyordum.
Soru.
cevabını.
İşte soru
<laughs>
Soru diye
geldi.
Ben bu albümüne kadar çok beğenmiyordum.
bulamıyorum.
Gerçekten. Yanındakilerini daha çok beğeniyordum. Kardeşlerini. Ama
Ben direkt
Kardeş. Destroy Lonely ile Ken Carson'ı daha çok.
evet.
İkisi de ooo.
Ama son albümüyle gerçekten bence kıyak bir şey yapmış ve bence kıyaktı yani. Son albümünü dinliyorum.
Abu sen ne düşünüyorsun?
Beyler.
Nasıl ya? Sen ne düşünüyorsun?
I am.
Son albümü kötü mü?
Avugata soralım.
Kanka hiç sevmiyorum. Sound'unu da sevmiyorum. Çok basit. Karmaşık bir şey yok. Yani müzik müzik diye albüm yapıyor ama aslında teknik olarak müzik Yani
Mix
Seninki mi? Sen misin?
hayır, hayır kanka,
He?
Ama bir şey diyeceğim.
böyle bir iddiam yok kanka.
Bence Abugat daha müziktir Playboi Carti'den.
Kanka o konuda iddiam yok da.
Benim iddiam var, Abugat daha iyidir Playboi Carti'den.
Eyvallah kanka, teşekkür ediyorum. Ben de Playboi Carti ile seni aynı kefeye koysak ben de seni seçerim.
Ben zaten daha iyiyim.
<laughs> Bu nasıl bir söyleyiş?
Ama kanka şu var.
Ya da amcık ya. <laughs>
Bilmiyorum kanka, müzik albümün adı müzik amına koyayım ama aslında çok bir
Bro bu Lil Wayne'in eski yaptığı I Am Music albümüne bir referans ve bütün kıyafetler.
Ama albümü...
Yani sana şimdi bak, burada Playboi var, Carti, Dick Riding yapmayacağım ama bunların bir şeyi var yani.
yapıyorsun kanka.
Olayı var birader.
Yapıyorsun kanka şu an.
Şu an boş düşünüyorsun. Şamil abi outfit nereden diye sormuşlar. Beyler şu an Şamil'in üstündeki her şey Türkçe rap, mixtape, merch'ü.
Aha. Vay.
Ve çok yakın.
Kıyafetleri.
Ve çok yakında.
Evet.
Koli kaç senede yapıldı ve son saniyeye kadar bir şeyler eklendi.
Kolye ilk ben girdim bu arada.
Bir şey diyeceğim. O zaman son soruyu ben soruyorum.
Zaten abi sen girdin.
Kolye öyle bir demoydu.
<laughs> Evet abi.
Part part böyle Lego Lego eklendi verse'ler.
Kanka öyle albüm çıkmadan bir hafta önce de bir şey eklendi falan.
Ve evet, birileri yine bir
2 hafta önce.
Aynen, ben son 4 günü dahil oldum ama.
şeyler sürekli değişti.
Veriyorum. Bugün herkesin önünde söz veriyorum. Albüm 3 hafta sonra. Ne olursa olsun bak. Bugün hangi gün?
Büyük konuşma.
Çok büyük konuştun <laughs> 3 hafta sonra.
Turan niye çok sessiz deniyor? Kanka.
3 hafta sonraki cuma günü
Sorun abi.
Ne?
D3'ün albümü yayında.
Sorun abi.
Abugat senin albümün.
Ben şu an yapıyorum şarkıları tık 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 tamamlıyorum. Ama albümden önce bir single droplarım herhalde, onu düşünüyorum. Bilmiyorum, kararsızım ama yapıştırsam da olur, yapıştırmasam da olabilir, bilmiyorum.
9 Mayıs çıkış.
Yani karışık orası.
Bence kesin koy bir tane.
Değil mi? Bir tane single
9 Mayıs çıkış.
Bence de.
koyun.
Kesin kesin.
Bugün kaç gün oluyor? 9 Mayıs'a 2 hafta var oğlum. 3 hafta yok.
Yani Mayıs sonu mu diyoruz?
3 sonraki cuma 9 Mayıs.
Mayıs sonu tarih veremem ki kanka. Şimdi yaparım derim, yapmam, o zaman da çok utanç verici olur.
Mayıs'tayız işte ya. Mayıs, 2 Mayıs.
Ben...
Yap, ben çok yaptım, utanma kardeşim. <laughs> Hayatım böyle
Kanka.
Şamil çek.
geçiyor.
Şamil'in bütün kariyeri öyle.
Çok yakında.
Ben ama bunu yapıyorum ki bak yemin ediyorum.
O zaman.
Bunu da size tarih vermesem mesela hiç sorumluluğa girmeyeceğim.
Deno. Bilgisayarı böyle biraz çevirsene.
O zaman hiç çalışmayacağım. Öyle yapınca en azından onun için çalışıyorum. Biraz gecikiyor. Yeni tarih veriyorum. Yine onun için çalışıyorum. Yine ama o tarihi vermesem hiç çıkmayacak yani. Bu yüzden tarih vermek iyidir.
Arkadaşlar 9 Mayıs Fiyaka Mixtape, Fiyaka Collection her yerde biliyorsun zaten.
Tarih.
Turan'a albümü.
Turan Aga albümünü ben de çok merak. Ben de herkesin önünde soruyorum bunu ya.
Evet. Bu sessizliği boz.
Ya benim aslında albümün çoğu bitti. Bir tek
Benim Turan'a bir teklifim var, bir dakika.
9 Mayıs.
Benimle aynı gün çıkartmanı teklif ediyorum kardeşim sana.
o.
VC ya.
Bir D3 Turan şöleni yaşatalım kardeşim.
Ting ting.
Ne diyorsun chat?
Ne diyorsun chat? <laughs>
Ne diyorsun chat?
Chat oyla hemen.
Bak PAF TV pazardan pazara umarım ki video atmayı sürdüreceğiz.
Sağ ol chat.
Çok patlıyor oğlum ses.
Herkes son söylemesi gerekeni söylesin patlaya patlaya.
Ama öyle.
25'inde Hatırla çıkıyor. Onu dinleyin.
Bol bol RP herkese de dinlettirin. Mayıs'ta yetişirse Ezgin albüm çıkıyor. Yetişmezse Haziran'da sizle.
Söyleyeceğim albümüm gerçekten çok yakın. Bıktım artık albümüm.
Yalan.
Ya çok saçma bir sanatçı bunu söylemesi bence de zaten. Bunu söylediğim için çok pişmanım. Geri alıyorum o sözümü. Albümüm Deniz'le aynı gün çıkacak. Zaten çok az bir işi kaldı. Aynı gün çıkarıyoruz.
Yalan. Hepsi yalan.
Ben de Haziran'da falan çıkarırım albüm.
Çabana yok diyeceğim.
İkebana yok yiyeceğim aynen.
10.
Kanka.
yıla özel.
<laughs>
Oğlum bir şey de ya.
Ne kanka harbi hiç yakın falan değil benim albümüm.
Tamam.
Yalan mı söyleyeyim şimdi burada insanlar?
Hayırlı günler dilerim. Hepinizi çokça öpüyoruz. Mikrofonu Tazmanya canavarı Deniz'e veriyorum. İyi günler.
Bu albüm gibi böyle bir canlı yayın bir daha çok zor biliyorsunuz. Sizi seviyoruz.